Merhabalar. Evet, bugün Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Biliyorsunuz hep Efeler'de tanıtıyoruz ama artık Çamlık Mahallesi'nde çok güzel bir proje yapıldı. İki adet villamız var burada. İki tane daha sırada var. Onlar da e, ortalama bir ay içinde teslim edilecek. Gerçekten villalarımız harika. İki tane var. Biri eşyalı, biri eşyasız olarak satılık. Eşyalının fiyatı on sekiz milyon beş yüz bin T L. Eşyasız olarak da on yedi milyon beş yüz bin T L'ye iki yüz altmış metrekare içinde üç artı bir ayrı mutfaklı tam müstakil villa alıyorsunuz. Evet, şimdi villamızın iç tarafına doğru girelim. Bütün detayları size aktaralım. Evimizin içi çok geniş, odalarımız çok büyük, salonumuz çok güzel, mutfağımız çok güzel. Burada havuz arka tarafta. Ee, onun da sebebini size e, videonun içinde açıklayacağım. Evet, burada giriş alanımız. Ee, burada e, otoparkla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Önümüz bir park alanı, hiçbir zaman kapanmıyor. E, aracımızı evimizin ön tarafına rahatlıkla koyabiliyoruz. Evet, burada güzel bir teras alanımız var. Ön tarafta oturmak istediğiniz zaman güneşin açısına göre ister arkada ister önde rahat rahat oturabiliyorsunuz. Evet, peyzajımız çok güzel. Yeşil ve ağaçlarımız var burada. Meyve ağaçlarımız, e, ekstra çim sadece var. Otomatik sulama sistemimiz var. Onu da hemen dipnot olarak geçelim. Burada bir depomuz var. E, havuzdaki e, kullanacağınız e, malzemelerin hepsini burada istif edebilirsiniz. Hortumunuzudur. Onun dışında şezlong falan koymak isterseniz hepsi buraya rahatlıkla girebiliyor. Gerçekten büyük bir depo. Evet, burada da barbekü alanımız var. E, kendine ait bir tezgahı da var burada. Mutfaktan hemen buradan servis de rahat olur diye barbeküyü bu alanda kullanmışlar. Evet, havuz alanımız da hemen burada. Gayet güzel bir havuzumuz var. Arka, yani ön tarafımızdaki villanın havuz kısmı burada değil. O yüzden sizi hiç rahatsız etmeyecek kimse. Bir de özellikle havuzun arka tarafta düşünülmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Hiç kimse kimseyi böyle görmesin diye açıkçası. Daha bakir bir havuz olsun diye arka tarafta kullanılmış. Ve biraz daha arkaya çekmiş olsaydık villayı bu sefer evimizin içindeki büyütmeleri yapamayacaktık. O yüzden en mantıklı yer arka tarafta burada kullanıldı. Güzel bir yemek masası var gördüğünüz gibi. altı kişilik, istenirse sekiz kişiliğe de çıkabilir. Havuz önünde bir tane duşumuz var. Bunlar da hepsi müteahhit firma tarafından düşünülmüş. Dört dörtlük bir villadan bahsediyoruz size. Şimdi evin iç kısmına doğru gireceğiz. Binamızı gezdik her tarafını. Evet, girişimiz buradan. Burada bir hemen bir terlik molası vereceğiz. Evin içi çünkü daha on beş yirmi dakika önce bitti. Evet, hoş geldik evimize. Şöyle geçelim. Hafif de biraz kapatalım şöyle kapımızı. Burada güzel bir ayakkabılık vestiyerimiz var. Burada da bir puf koltuğumuz var. En son çıkarken buradan hemen oturup rahat rahat ayakkabılarınızı giyebiliyorsunuz. Evet, giriş kısmında hemen kapının arka tarafında güzel bir banyomuz var. Alt kattaki banyomuz, misafir tuvaleti ve banyo.
Bu da çok önemli. Alt katlarda genelde tuvalet oluyor ama burada ekstradan bir de banyo var. Hem sıra beklememeniz için çok ideal. Evet, akıllı sistem panelimiz. Buradan evin bütün ihtiyaçlarını giderebiliyorsunuz. Buna sonradan da ekstra bir şeyler yükleyebiliyorsunuz. Evet, ilk önce mutfaktan başlayalım. Evet, ayrı mutfağımız havuzun ve barbekünün olduğu tarafta, arka tarafta. Burada güzel bir mutfak alanı var. Gerçekten ideal bir mutfak. Bütün e, beyaz eşyaları içinde, e, çaycısı, tost makinesi ve kahve makinesi da yine e, bu fiyata dahil. Gerçekten harika bir ev. on sekiz milyon beş yüz bin T L'ye sizin olacak Çamlık'ta denize yürüme mesafesinde tam müstakil villamız. Evet, gördüğünüz gibi şöyle mutfağı da tanıtmış olduk. Sürgülü kapımız var burada. Bunun da nedeni ne? Sürgülü kapı konulmasının sebebi de yer kaplamaması açısından buraya sürgülü bir kapı konulmuş. Evet, burada hemen çamaşır makinesinin olduğu yeri de gösterelim Emre. Burada da yerimiz var çamaşır makinesini koyabileceğimiz. Üst katta da yerimiz var. Neden burada düşünüldü ilk etapta? E, bahçede eşyalarınızı kurutursunuz düşüncesiyle e, bunu buraya koydular. İnçik olmasın diye, ama istenirse üst kata da taşınabilir. Birazdan onu da göreceksiniz. Ekstra burada işte deterjan koyabileceğiniz de e, dolaplar yapıldı. Bunların hepsi müteahhit firma tarafından düşünülerek yapılmış şeyler. Evet, salondayız şimdi. Salonumuz oldukça büyük, güzel bir salon var. Gerçekten Harun Kartal artık bu işin zirvesine tırmandı. Bütün Didim'deki evlerin home designer olarak çalışıyor. Gerçekten iyi de evler yapıyor. Ee, arkadaşımıza da tekrardan emeği için teşekkür ediyoruz. Evet, şu şömineyi de göstereceğiz. Şöminemiz normal odunlu bir şömine. Yani e, güzel güzel odununuzu kesersiniz. Burada romantik vakitler geçirmek istediğiniz zaman bu şömineyi çalıştırabilirsiniz. Klima altyapısı zaten var biliyorsunuz. Evin içinde kliması da var. Burada e, güzel bir L köşe kullanıldı. E, iki tane de şöyle berjer var. Ayaklarınızı uzatıp maç seyredebileceğiniz, film seyredebileceğiniz, rahat rahat vakit geçirebileceğiniz güzel bir salondan bahsettik size. Evet, T V ünitesinin olduğu yeri görüyorsunuz. Üstünde de hemen klimamız var. Çok güzel bir cam var ön tarafta ve sol tarafta evin içi çok aydınlık. Ee, bu camların da mimarı, bu süslemenin de mimarı Şahin Kartal'a da yine teşekkür edelim. Şahin Perde gerçekten o da o dokunuşlarıyla evi dört dörtlük bir hale getiriyor. Evet, şimdi üst kata doğru çıkıp yatak odalarını tanıtacağız size. Şuradaki görüntüyü de bir alalım Emre böyle. O led detayları, buradaki ferahlığı, buradaki camı, şurada piksel şeyler var. E, perdelerimiz var. Bunları da rahatlıkla şöyle ittirip kaldırıp kullanabiliyorsunuz. Evet, güzel bir avizeyle buraya bir dokunuş olmuş.
Buradan daha detaylı gösterecek size Emre. Görüntüsü gerçekten harika. İşçilik dört, yani dört dörtlük bir işçilik var. Ee, inşaatımızın sahibinin bir tanesi de kendisi mimar zaten. Bu işte de gerçekten çok iyi. Evet, şimdi şu odadan başlayalım. Evet, iki tane tek kişilik yatağımız. Güzel bir dolap, kliması, böyle güzel aplikler var. Yine bir makyaj aynası ve dolabı var burada. Evet, gördüğünüz gibi hepsi daha yeni. Ortalama bir yarım saat önce tamamıyla bitti. Çarşaflarına kadar her şeyi örnek bir ev haline getirildi. Evet, güzel bir dolap var. Dört kapılı. Yani odaların çoğuna zaten biliyorsunuz. Tanıttığımız odalarda çoğunda iki üç kapılı anca girebiliyor. Burada dört kapılı çok büyük bir dolap girmiş. Evet, şu e, ortak kullanım e, banyomuzu da gösterelim. Ondan sonra ebeveyn odasına geçeceğiz. Evet, burada da ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz mevcut. Duşakabinimiz. Evet, şöyle Emre, oradaki çamaşır makinesinin diğer yerini de göster. Üstünde de termosifon var. Çamaşır makinesini buradaki dolabın altındaki yerde de kullanabiliyorsunuz, hemen şu arka taraftaki. Evet, bu odaya da geçelim. Bu oda ebeveyn yatak odamız, bizim en büyük odalarımızdan bir tanesi. Gayet güzel, büyük genişlikte. Şu arka kısmı görüyorsunuz. Hem detay olarak çok güzel olmuş hem de kullanım bakımından odanızı daraltmamış. Bu yatak başlığının hemen sağına soluna komodini ve elbise dolapları da gayet güzel şekilde yapılmış. Müteahhiti gerçekten bu konuda tebrik etmemiz lazım. Bütün alanları dört dörtlük değerlendirmiş. Evet, burada yine bir konsolumuz var. E, makyaj masasını, televizyonumuz ve klimamız yine bu odamızda da mevcut. Evet, burayı da açalım. Burası da nedir? Ebeveyn banyosu. Aynalı bir camla güzel bir e, şekil oluşturuldu. Evet, gördüğünüz gibi gayet geniş, büyük bir ebeveyn banyosundan bahsediyoruz size. Harika yapılmış. Gerçekten dört dörtlük tertemiz içerisi, mis gibi de kokuyor. Sadece yeni sahibini bekliyor burası. Evet, son odamıza geçiyoruz. Son odamız yine çift kişilik yatağı ve büyük güzel bir dört kapılı dolabıyla beraber harika bir oda yapıldı buraya da. Burada bir balkonumuz var. Oraya çıkacağız. Orası videonun en sonunda, sonlandırma kısmında geçeceğiz oraya. Şimdi size Emre bu odayı detaylı olarak çekti. Evet, şimdi şöyle şu güzel perdelerimizi de şöyle kenara çekerek balkona doğru çıkış yapacağız. Biliyorsunuz bu tarz villalarda çok fazla e, balkon ihtiyacı olmuyor. Ama yine de E, müteahhit firma bunu burada bu şekilde güzel bir balkonda yapmış. E, hava almak için, sigara içmek için, aşağı tekrar inmemek için bu balkonu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bahçe size yeterli derecede gelecek zaten. Önümüz park alanı, hiçbir şey yapılamıyor buraya. Yani bu ferahlığı hep göreceksiniz. Önünüze baktığınızda açık güzel bir manzaranız var. Denize ortalama bir nokta iki kilometre uzaklıktayız. Yürüyerek gidip gelebiliyoruz. Üçüncü koy sahiline gerçekten bölge olarak Didim'in en iyi bölgelerinden bir tanesi. Hem sakinlik açısından hem de denize yakınlık açısından. Evet. Didim Çamlık Mahallesi'ndeki üç artı bir ayrı mutfaklı full eşyalı olan villamızın fiyatı on sekiz buçuk milyon. Hemen yan taraftaki eşyasız olarak satılan villamızın da fiyatı on yedi buçuk milyon. Villamızın içinde neler vardı? Akıllı sistemimiz var, yerden ısıtmamız var, havuzumuz var. Tam müstakil bir arsaya sahibiz. A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.